İstanbul ve Ankara'da birçok Anadolu ili tanıtım günleri yapıyor. Karabük'te daha önceki yıllarda Ankara Karabükler Vakfı'nın öncülüğünde Türkiye Büyük Millet Meclisi eski başkanı Mehmet Ali Şahin'in himayelerinde Ankara'da ve İstanbul'da Karabük tanıtım günleri düzenlenmişti. Tanıtım günlerinin amacı adından da anlaşılacağı üzere İstanbul, Ankara gibi metropollerde Anadolu illerinin tanıtımını yapmaktır. Bugün İstanbul Yenikapı'da başlayan ve dört gün sürecek Karabük Tanıtım Günleri, kısa adı Karderfet olan Karabük Dernekleri Federasyonu tarafından organize ediliyor. Karderfet Başkanlığı'nı ise uzun yıllardır İstanbul'da yaşayan başarılı iş insanı Cevdet Akay yapmaktadır. Akay, başarılı ve azimli ekibiyle birlikte yaklaşık iki aydan bu yana yoğun biçimde Karabük Tanıtım Günlerine hazırlandı. Bugün İstanbul Yenikapı'da düzenlenen açılış törenine Karabük Valisi Fuat Gürel başta olmak üzere Karabük Milletvekilleri Cumhur Ünal ile Niyazi Güneş, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sivil Toplum Kuruluşlarından sorumlu Başkan Danışmanı Hasan Akkuş ve üst düzey yetkililer, AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe başta olmak üzere çok sayıda siyasetçi, Karabük ilimizden ve ilçelerimizden kaymakamlar, belediye başkanları, sivil toplum kuruluşu yöneticileri, yine İstanbul'da faaliyet gösteren birçok S T K yöneticisi, İstanbul'da çeşitli görevlerde bulunan Eflanili hemşerimiz AK Parti M K Y K üyesi Sevgi Yiğit ve Başakşehir Çam Sakura Şehir Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Nurettin Yiğit başta olmak üzere üst düzey Karabüklü yöneticiler, İstanbul'da yaşayan çok sayıda Karabüklü hemşerimiz katıldı. Batı Karadeniz bölgesinin tek TürkSat uydu kanalı olan ve yayınları milli uydumuz TürkSat ile birlikte Dijitürk TürkSat platformu altı yüz yetmiş sekizinci kanal ve D-Smart iki yüz otuz yedinci kanaldan izlenebilen B R T V olarak biz de bu önemli organizasyonu İstanbul Yenikapı'dan canlı olarak yayınladık. Yurt içi ve yurt dışındaki yüz binlerce Karabüklü hemşerimiz ve B R T V izleyicilerimiz protokol konuşmalarını ve görkemli açılışı B R T V ekranlarından izleme olanağı buldular. Canlı yayını gerçekleştiren ekibin başındaki kardeşim Osman Çetinkaya başta olmak üzere İstanbul'da ve B R T V Teknik Servisi ile haber merkezindeki tüm çalışma arkadaşlarımı bu başarılı yayın için yürekten kutluyorum. Açılış töreninin sunuculuğunu B R T V programcısı da olan sevgili kardeşim Hüseyin Lütfü Ersoy başarıyla yaptı. Karderfet Genel Başkanı Cevdet Akay, bugün açılışı yapılan ve dört gün sürecek olan İstanbul Yenikapı'daki Karabük Tanıtım Günlerini büyük bir özveri ve yönetimdeki arkadaşları ve dar bir kadrosu ile büyük bir başarıya imza atmış oldu. Karabük Valimiz Fuat Gürel, açılış töreninde yaptığı veciz konuşması ile gerek açılış törenine katılan, gerekse B R T V ekranlarından açılış törenini izleyen Karabüklüler tarafından alkışlandı.
Karabük milletvekillerimiz Cumhur Ünal ve Niyazi Güneş de İstanbul'da yapılan bu etkinliğin önemine değinen konuşmalar yaptı. Karabük'teki belediye başkanları adına Safranbolu Belediye Başkanı Elif Köse de ilk kez Karabük Tanıtım Günleri etkinliğine katıldığını vurgulayarak Karderfet Başkanı Cevdet Akay'ı tebrik etti. Cevdet Akay, Yenice ilçemizden emekli öğretmen Celal Akay'ın oğlu. İlk ve ortaokulu Yenice'de tamamladıktan sonra Kabataş Erkek Lisesi'ne gitti. Bu okuldan başarıyla mezun olan Akay, Gazi Üniversitesi İktisadi ve İdare Bilimler Fakültesi Maliye Bölümünü birincilikle bitirdi. Okullardaki başarısı iş yaşamında da devam eden Akay, özel bir bankada başladığı iş hayatından daha sonra özel sektöre geçti. Akay uzun yıllardan bu yana akaryakıt başta olmak üzere çeşitli iş kollarında faaliyet gösteren bir şirketin yönetim kurulu başkanıdır. Akay, Karderfet'in yanı sıra Türkiye Sivil Toplum Kuruluşları Genel Başkanlığı başta olmak üzere birçok sivil toplum kuruluşunda önemli görevlerde bulunmaktadır. Cevdet Akay kardeşim ile dostluğumuz uzun yıllara dayanır. Rahmetli Hasan Ekşi ile birlikte kurduğumuz ve benim Karabük temsilcisi olduğum kısa adı KASTOP olan Karadeniz Sivil Toplum Kuruluşları Konfederasyonu'nun ilk yıllarında kurucusu olduğum bu önemli S T K'daki Karabük ile ilgili görevimi sevgili Akay'a devretmiştim. Önceki yıl koronavirüs nedeniyle yaşamını yitiren Hasan Ekşi ile çok önemli çalışmalar yapan Cevdet Akay, iddia ediyorum İstanbul'da S T K denilince ilk akla gelen isimlerden biridir. KASTOP, TÜMBİAD ve birçok S T K'da ya genel başkan ya da üst düzey yöneticidir. Mütevazi ve beyefendi kişiliğiyle her girdiği ortamda saygın bir yeri vardır. Bugün Karabük Tanıtım Günleri açılış törenine katılıma baktığımızda da hem Karabük'ten üst düzey bir katılımın hem de AK Parti İstanbul İl Başkanı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden üst düzey katılım, Cevdet Akay'ın ikili ilişkileri sayesinde gerçekleşmiştir. Dört gün boyunca Karabük Tanıtım Günlerini binlerce, on binlerce Karabüklü ve İstanbul yaşayanı gezecek, Karabük ve ilçelerimizin tanıtımı yapılmış olacaktır. Bu duygularla İstanbul Yenikapı'daki bu muhteşem organizasyonun mimarı Cevdet Akay başta olmak üzere yönetim kurulu üyelerini, emeği geçenleri yürekten kutluyorum. Karabük Valimiz, milletvekillerimiz, kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, S T K yöneticileri, bürokratlarımız ve her kesimden, ilimizden İstanbul'a giderek Karabük Tanıtım Günleri etkinliğine verdikleri destek nedeniyle her birini de kutluyorum. altı Haziran bin dokuz yüz doksan beş tarihinde il olan Karabük'ümüzün bu ve benzeri etkinliklerle bir yandan tanıtımı yapılırken bir yandan da Karabüklülük ruhu perçinlenmiş olacaktır.
Emeği geçen herkese tekrar tekrar teşekkürler.